Biraz üst baş getirdim yeni. Kazak, çorap, iç çamaşırı, her şey var. Artık sen dolaba asarsın.
Borçlandık yine desene.
Ya ne borcu, saçmalama ya. Ha, bak, burada da biraz nakit var. Cebine koy, tamam mı?
Parayı ne yapacağım ben?
Ha. Bu da yeni telefonun. Bizim numaraları kaydettim rehbere. Şarjı da torbanın içinde bulursun sen.
Eksik olma. Teşekkür et ekibe de.
Geçecek kardeşim, hepsi bitecek. Önümüze bakacağız. Şimdi benim gitmem lazım. Yine gider geliriz zaten. Neye ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel kardeşim, gel. Kardeşim benim. Hadi eyvallah.
Yeni kişi ekle.
Kızım çok uzattın ama. Hadi gel yanımıza. Zeyno. Zeyno.
Bütün gün böyle mi geçti?
Zeyno iyiydi ama nedense üzdü bizi bugün. Çıkmıyor odasından. Yemek de yemedi. Değil mi Efe?
Hı hı. Benle bile konuşmuyor dede.
Peki derdi ne kardeşini biliyor musun?
Babama kızgın galiba.
Hmm. Hı hı. Tamam.
Zeyno. Ay hepimize ayıp ama bu yaptığın Zeyno. Aşk olsun sana anneciğim. Alo.
Benim Pınar, Ali. Müsait misin?
Sesin çıkmadı kaç gündür. İyi misin?
Yeni numaram bu, kaydedersin. Sen nasılsın, çocuklar nasıl?
İyi. Sen neredesin Ali? Nerede kalıyorsun?
Polis evindeyim. Belki gelirsin. Çocuklarla mesela. Görürüm sizi. Olmaz mı?
Bilmiyorum Ali.
Benim gelmem zor. Ama siz isterseniz... Yani ben hep buradayım işte. Beklerim sizi.
Bilemiyorum Ali. Bakarız. Dikkat et kendine.